Sağlığı ve mutluluğu yerindedir diyeceğim ama maalesef piyasanın düşüşüyle beraber herkes bir likidasyona uğradı galiba. Herkes bayağı bir zarar etti. Çünkü piyasada 1.5 milyar dolarlık bir para buhar oldu resmen. O paranın hepsi silindi. Şimdi arkadaşlar bakın, bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Marketin boğa döngüsünde hep para kaybedildiğini sizlere 50 defa belki anlattım. Bakın hatta 2 saat önceki canlı yayında bile market hakkında konuşmuştuk. Kırılım geldiğini ve kırılımla beraber retestler yapabileceklerini söylemiştim. Aynı şekilde her şey gerçekleşti. Burada ben dedim, ben dedim demenin hiçbir anlamı yok biliyorum ama maalesef piyasada eski fikirlerim, görüşlerim ve analizlerim hepsi aynı bir şekilde işledi. Şimdi gelelim market buradan döner mi diye çok soru alıyorum. Arkadaşlar ben uzun vadede şu an hala bir öyle korkacağımız hiçbir şey görmüyorum. Çünkü hani bu boğa döngüsünde marketin böyle fitiller atmasını, ondan sonra o fitilleri temizleyip tekrardan yeni seviyeler kendine göre belirlemesi gayet normaldir. Özellikle şimdi MicroStrategy'nin, Microsoft'un Bitcoin'e yatırım yapacağı söyleniyor. Eğer zaten bu işte haber muhtemelen bununla da bağlantılı olabilir. Çünkü hani onlar da öyle bir yatırım yapmadan önce şöyle bir piyasayı silkeliyor olabilirler. Onlar yatırım yaptıktan sonra da piyasanın pumplayabileceğini de düşünebiliriz. Ama her durumu göz önünde bulundurmak lazım. Özellikle ve özellikle en önemli olay şudur. Piyasa yükselmeden önce oyunun içinde olmamız lazım. Çünkü hani piyasa daha düştü mü? İşte sizi oyundan dahil ettiler mi? Likidasyona uğrattılar mı? Elinizdeki parayı aldıktan sonra siz bugün oyunda kalsanız da bir şey yaramayacak, kalmasanız da bir şey yaramayacak. Çünkü işlem yapamayacaksınız. Fırsatların hepsini uzaktan değerlendireceksiniz. Arkadaşlar bakın, ben normalde boğa için sizlere birkaç defa, özellikle belki 10 defa anlattım. Bakın yükselişlerde her zaman riskinizi düşüreceksiniz. Düşüşlerde riskinizi arttıracaksınız. Şimdi bugünkü düşüşte fırsatı olan arkadaşlar, parası olan arkadaşlar, yani en kötü bugün Ethereum paritesinde şöyle bir 550'lere, 3550'lere bir emir atsalardı, şöyle %10'luk, %30'luk kazançları şimdiden elde etmişlerdi. Özellikle vadeli işlemlerde. İşte piyasa bazen böyle çok güzel fırsatlar veriyor. Anlık emirlerle, yani 5 dakikalık para kazanabileceğiniz yerler sizlere veriyor. Ama maalesef elinizde bir likidite olmadığı için, elinizde bir para olmadığı için Sadece bakıyorsunuz, hiçbir şey gerçekleştiremiyorsunuz. Öyle böyle ne yapıyorsunuz? Piyasadan öyle izleyerek geçiyorsunuz. İşte böyle durumları, böyle fırsatları kaçırmamanız için her zaman sizlere diyorum. Yüksek kaldıraç açmayın. Spotta bir üründe çok güzel kârdaysanız kendinize ufaktan satışlar yapın. Adetinizi arttırmaya çalışın. Bakın ben 1000 dolarlık sepet yaptım. 1000 dolarlık sepet en son 19.900'e kadar gitti. Şimdilik o da düştü. 17.478'e kadar geldi. 20.000 dolar civarındayken sepet dedim ki ufaktan satış yapacağım. Bazı arkadaşlar ya yapmayın hocam lütfen, işte size ayak uyduramıyoruz falan filan yazdılar. Eğer ben o gün ufaktan satış yapsaydım bugün kısa bir eklemeyle beraber tekrardan sepetim en kötü yine bir 20 dolar, 20 bin doların üstüne gelmişti. Maalesef öyle yapmadım ve böyle de bekledim. Neyse sevgili dostlar, böyle durumlar hep yaşanıyor. Özellikle bakın profildeki linkten Telegram'dan veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram'dan beni takip ediyorsanız daha detaylı içerikleri, daha detaylı analizleri görebilirsiniz. Şimdiden herkese geçmiş olsun. Umarım büyük derecede etkilenmediniz. Umarım sadece stoplarınız patlamıştır. Likidasyona uğramamışsınızdır. Çünkü piyasa bir verir, iki verir, üçüncüsünü de alır. Siz de üçüncüsünü de almaması için cüzdanınızı çekeceksiniz ki o para sizde kalsın. Sevgili dostlar, videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Not eklemek istiyorum. Bakın tekrardan diyorum. Bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerimdir. Görüşmek üzere. Esenlikle kalın.